Açıortay verilmiş 56 162 x'i soruyor. Şuraya A A dedim. 162 artı 2A artı 56 artı 78 eşittir 360 derece arkadaşlar iç açılardan. Şöyle topladığımda 162, 168, 218, 296 artı 2A eşittir 360. 2A eşittir 360'tan çıktı, 16 çıktı, 4, 4, A buradan 32 olarak çıkar. A'nın 32 bulmam demek şuradaki üçgenden x artı 32 artı 56 eşit 180. X buradan 56, 8, 88, 180 eksi 88, x eşittir 92. Doğru cevabımız olacak arkadaşlar. Bakalım. Şekilde x, y, z artık bağıntılar verilmiş. Hangisidir diye soruyor. Şurayı arkadaşım şöyle yapsam 180 eksi x, şuraya da 180 eksi z diyebilirim. Bunun toplamı y artı t artı 180 eksi z artı 180 eksi x eşittir 360 olmaz mı? 180'ler gitti. Burada y artı t kaldı. Z ve x'i bu tarafa atarsam z pozitif geçti, x de pozitif geçti. Z artı x eşittir y artı t olur. Bu da Edirne seçeneği de mevcut arkadaşlar. Soruya baktığımda şuraya A, buraya A, buraya B, buraya B dediğimde önce şuradaki A artı B artı 70 eşittir 180. Üçgendeki gidiyorum. A artı B'nin 110 derece olduğunu söylüyorum. Sonra şurası 180 eksi x'tir. Şurası da 70 derecedir. Dış açılardan dörtgeni yazıyorum. Burada ne var? Dış açım 2A artı 2B artı 70 artı 180 eksi x. O da eşittir 360. A artı B 110 sa 2 tane A artı B 220'dir. Şuraya 220 yazdım. Artı 70 artı 180 eksi x eşittir 360. 180, 250, 470 eksi x eşittir 360. Bu bu tarafa, bu bu tarafa geçerse x buradan 110 derece çıkacak. Arkadaşım soruya baktığımda içteki iki farklı açılardaki şu açı 40 derece olarak verilmiş. Neydi kural? Mutlak değer içinde 5x eksi 70 eksi x artı 20'nin mutlak değer içindekinin yarısı buraya eşitti. Kuralımızı tekrar hatırlatalım. İki açıortay arasında sıkışan şu açıya şu ikisinin farkı olarak söylemiştik. 5x eksi 70 eksi x eksi 20 mutlak değerden 80 derece. 5x'ten x çıktı. 4x eksi 90 küçük eşittir 80 çıktı. Mutlak değeri iki parçaya ayırdım. Olduğu gibi çıkardım. 4x 90 eşittir 80. 4x eksi 90 eşittir eksi 80. Bunu bu tarafa attığımda 4x eşittir 170, x eşittir 174, 140, 160 yapar, 42,5 yapar burası. Bunu bu tarafa attığımda 4x eksi artı 10 olacak. X eşittir 2,5 olacak. Evet, hemen gelip soruda x'ini toplayıp 45 işaretlersek soru gider. Çünkü 42,5'u x yerine verdiğimde burada pozitif değer yaratıyor. Çünkü burası önemli değil. Ama 2,5'u buraya verdiğimde 5 çarpı 2,5 ne yapar arkadaşlar? 12,5 yapar. 12,5 eksi 70 eksi 60 57,5 gibi bir değer çıkar. Geometride eksi değer olmadığı için bunu alamam. Doğru cevabım 42,5 olacak. Şimdi soruya baktığımızda ACD dörtgeninde ADB, ADB yani bizden bu açıyı istiyor. Arkadaşım <clears throat> şu çizgiyi şöyle uzattığımda şuradaki değerin 180 derece tamamladığı açının 54 derece olduğunu görürüm. 54, 54, 108, 180. Şurası 90 derece. 90 derece ise arkadaşım iki dış açıortay bir iç açıortayla bir noktada, üçgenin dışında bir noktada buluşur. O zaman burası açıortay. Şu üçgenden ABC üçgeninden gittiğimde şurası 90, 72, burası 18 derecedir. Yani şu açı 18. O zaman burası 9, 9. Bize burayı soruyor. O zaman şurayı bulalım. 9 artı 90 artı 45 artı x eşittir 180. 99, 104, 134, Artı x eşittir 180. X buradan 36, 144 oldu burası pardon, 10, 36 derece buluruz. İç açıortaylarımız var. Bunları hemen isimlendiriyorum. A, A, B, B. Şuradaki dörtgenden 50 artı 70 artı 2A artı 2B eşittir 360. 120'yi bu tarafa attım. İki parantezini aldım buraya. 2A artı B eşittir. 120'yi attım burada. 240 kaldı. A artı B'nin 120 derece olduğunu gördüm. Şuradaki üçgene dikkat ediyorum. Daha önce çok çözdük. A artı B 120 ise bu açı 60 derece çıkacak. Arkadaşlar iki şekilde hem formülde hem de formülsüz çözeceğim. A, A, B, B yazdım. 130 artı 90 artı 2A artı 2B eşittir 360. 240 bu tarafa attım. A artı B'nin 140'tan şurasının 360'tan 140 kaldı. A artı B 70. Şurası 70 ise bu açı 110 derecedir. Bu birinci yolumuz olsun. İkinci yolumuzu da şöyle çizebilirim. Açıortaylar arasında kalan açı karşı taraftaki iki açının toplamının yarısına eşittir. Burası da ne yapar arkadaşlar? 220 bölü 2'den 110 yapar. Bu da ikinci yolum. Devam edelim kayda. Şuraya A, buraya A, buraya B, buraya B dedim. Açıortaylardan. A artı B artı 120 eşittir 180 üçgende. A artı B eşittir 60 buldum. A artı B'yi 60 bulduysam şimdi şuradan devam ettiriyorum. Burası 100 derece. Burası 180 eksi x. Dış açılardan gidiyorum. 100 artı 180 eksi x artı 2A artı 2B eşittir 360. <clears throat> A artı B'yi 60 buldum. Şurası 120 oldu. 180 eksi x artı 100 yazdık. Şurayı topladığımda 400 yapar. 120, 300, 400 eksi x eşittir 360. X buradan 100, x buradan 40 çıkacak arkadaşım.
A, A, B, B dedik. Şunu uzattım. Burasına 80 derece dedim dış açı. Şunu uzattım. Buranın dış açısını da 50 dedim. Gayet güzel bir işlem yaptık. Şimdi hemen 80 artı 50 artı 2A artı 2B eşittir 360'tan 130 bu tarafa attım. 230 2 artı 2B eşittir 230, A artı B de 115 çıkar. Şimdi şuraya baktığımda burada bumerangı gördüm. Bumerang neydi? İç açıların toplamı şuradaki dış açıya eşitti. Burası da 130. A artı B 115 verilmiş. X eşittir 15 cevabına ulaşırım. Hakan nerede? Arkadaşım bakıyorum açıortaylar var. Nereden gideceğimi bilemedim. Şurada bir açıortay var. Açıortayın karşısında iki tane kenar açı biliniyor. Keşke şu açı şöyle açıortay olsaydı. İki açıortay arasındaki açıdan gidebilir miydim dedim. Ve şöyle çizdim. Böyle çizdiğimde şuradaki kenarı da açıortay olarak çizdim. Dolayısıyla şuradaki açı ve şuradaki açı birbirine eşit. Ve kuralı da şu. Buna A, A dedim, B, B dedim. Şimdi şurayı bulabilir miyim? Nasıl bulurum buraya? C dersem C açısı eşittir. Karşılıklı iki kenarın açısının 140 eksi 80 bölü 2'nin yarısı C açısı. Buradan ne çıkacak arkadaşım? 30 derece çıktı. Yani şurası 30 derece. O zaman şöyle baktığımda 2 artı 2B'nin 180 derece olduğunu biliyorum. A artı B'nin de 90 derece olduğunu biliyorum. Yani şuradaki açı 90 derece arkadaşlar. Evet, 90 30, X de 60 derece olarak çıkacak. Arkadaşım iki kenar eşitse burayı mutlaka şuna üçgene çevirip soruyu çözmeniz daha kolay olur. Üçgene çizdiğimde şu kenar şu kenara eşit oldu. Burası 60 ise burada bir ikizkenar üçgenim var. Gördüğünüz gibi. O zaman bunlar da 60'ar 60'ar olur. Tabanlar eşit olduğu için 60 60 oldu. 60 60 ise bu eşkenar üçgene döndü. Şurası da eşkenar oldu. Peki eşkenar üçgense şurası ne oldu? 70 derece oldu. Şuradaki eşkenarlıktan burası eşitse burası da 70 derece oldu. 70 70 140, burası 40 derece oldu. Bize şuranın tamamını soruyor. 60 artı 40'tan 100 derece doğru cevap olarak buluruz.
Arkadaşım şu soruyu şuradan şöyle uzattığımda ve şuradan şunu şöyle uzattığımda ne görüyorum? Ona bir bakalım. 60 60 burası 60. Demek ki burada bir dış açıortay var. Bir ABC üçgeninde. Şuraya baktığımda 60 60 burası da 65. İki dış açıortay bir noktada kesişmiş. İçeriden gelen açıyla o zaman burası da x olur. Bütün iş buydu. Hangi kuralı gördüm? İki dış açıortay içeriden gelen bir iç açıortayın bir noktada kesişmesinden x x. O zaman ABC'ye baktığımda 60 artı 50 artı 2x eşittir 180'i görürüm. 110 artı 2x eşittir 180, 2x eşittir 70, x eşittir 35. Doğru cevap Denizli olur.